Sayfa yapısından ayracına kadar ki ayracının rengine kadar şöyle göstereyim size. Böyle durduğu zaman bunun ayracının da rengi dış kapağıyla aynıdır. Bu detaya kadar düşünülmüş bir tasarımdan bahsediyorum. Bölgede kullanılabilecek objeler olduğunu düşünüyorum Sayın Valim, Sayın Hazırım.
Hasankeyf 80'li yıllardan itibaren kazılıyor. Hala kazılmaya devam ediyor. Yani tarihi anlamadan, kültürünüzü bilmeden geleceğe umutla bakamazsınız. Biz eğer kökümüz mazide olmazsa geleceğe umutla, geleceğe güvenle bakamayız. Bizim tarihimiz burada ve bu tarihle ne kadar övünsek azdır. Biz elimizde kılıç, sadece kan, gözyaşı ile Anadolu topraklarını fethetmedik. Biz ilimle, irfanla, medeniyetle bu toprakları fethettik ve bu topraklarda asla silinmeyecek mührümüzü bastık ve geleceğe de bu medeniyet timsaliyle bakıyoruz. Ve daha yapacak çok şeylerimiz var. Hasankeyf de bu kültür mirasımızın önemli halkalarından biridir. Hasankeyf, Mezopotamya'nın kalbidir. Mezopotamya markasının da en önemli değerlerinden bir tanesidir.